Geçen Bülent Arınç'la bir görüşmemiz oldu ama o şeyi söylüyorum. Daha yani hani eninde sonunda böyle şeye gidecek özellik, mesela ana dili eğitim diyor. Hani ben şöyle düşünüyorum. Tabii ki bir haktır diyor ana dili eğitim ama şu aşamada hani seçmeli başlayıp ileriki aşama bunlar diyor hepsi masada tartıştığımız konular diyor yani.
Erken
Yani bunları devlet tartışıyor kendi içerisinde. Bizim geçen Bülent Arınç'la bir görüşmemiz oldu ama o şeyi söylüyorum. Daha yani hani eninde sonunda böyle şeye gidecek özellik, mesela ana dili eğitim diyor. Hani ben şöyle düşünüyorum. Tabii ki bir haktır diyor ana.
Şimdi ben de söyledim mesela devlet başkanı şu an yerel yönetimler.
Yoksa benim orada başıma bir şey olacak.
Yani ona ben de katılıyorum. Yani çünkü buranın alacağı bir kararlaşma haliyle genel anlamda herkesi bağlayıcı bir karar oluyor.
Doğru.
Yani herkes o karara uyma şeylerine böyle gereken özeni göstermeli.
Aynen.
Şey yaptırmalı partiye, diğer komisyonlarla bir araya gelip ortaklaşılmalı. Hani böyle bir kopukluk yaşadı. Şu an tabii partinin yerel yönetimler komisyonu yani
Partideki mi?
Yani orada dediler siz nereden?
şeyler ortak olmalı yani şimdi böyle hali
Yani mesela siz tabii belediyeler boyutuyla düşen şeyler nedir inşa anlamında? Yani dediğim gibi bu projenin bir devletle olan hukuk boyutu var.
bir de kendi içinde kurumlarımız var.
Bir de kendi içinizde inşa, küçük küçük adımlarla nasıl inşa edeceğiz?
Evet.
Bu da belediyeler üzerinden olacak birazcık. Onu da tartışmamız lazım yani çıkarıp aslında hep beraber bunun DTP olarak şeyini verelim, mücadelesini verelim yani belediye başkanlarına.
Büyükşehir olursa Mardin kesin alırız. Böyle bir boyut. Mesela şu an Kocaeli'nde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde sınırlar yoktur. Hepsi belediyenin sınırları içerisinde olduğu için şu an valiliğin yetkisi yoktur. Vali sadece imzacıdır. Hani dediğimiz gibi genel meclisi falan orada büyük bütün görevler şeye bağlı. Belediye. Zaten şu an sanırım ilk genel, şu an il özel idare diye geçen kurum daha önce hani köy hizmetleri vardı vesaire. Sanırım onu da şeye bağlayacaklar bir kısmını. Büyük bir kısmını belediyelerin yetki alanına bırakacaklar. Yani daha önce de kamuya erişim temel kanunu vardı. AKP'nin ilk iktidara geldiği zaman. Gençlik spor, bilmem benzeri işte sosyal hizmetler, onların hepsini belediye bağlama veya genel meclise bağlama durumu vardı. Ama daha sonra bu Necdet Sezer tarafından veto edildi. Dedi ki bu ülkenin bölünmesine yol açar diye. Onlar da ondan sonra hiç gündeme getirmedi yani AKP. Yani önümüzdeki süreçte aslında doğru yerellere doğru evrilmesi kaçınılmaz.